Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları. Acep ne olacak yarın halları? Acep ne olacak yarın halları? Nasıl? Beğendin mi?
İyi değil, çok iyi. On parmağında on marifet aslan parçası be.
Senin için bir işim var.
Hoş geldin bey amca. Gel önce öyle otur bir, soluklan. İş dediğin kaçmıyor ya, konuşuruz.
Soluklanacak vakit yok. Benim için konağı boşaltmanı istiyorum.
Boşaltırız.
İş acele. Bu gece o konakta hiç kimse kalmamalı.
Acele işe şeytan karışır derler bey amca.
Daha iyi ya. Bunların hepsi senin. Onları konaktan göndermek için gereken neyse hepsini yapmanı istiyorum. Buraya gel. Seni küçük şeytan seni. Sendin değil mi? Ha? Anahtarın bende olduğunu onlara sen söyledin. Şimdi de burada duyduklarını onlara yumurtlayacaksın değil mi?
Bıraksana ya, canım acıyor.
Bana bak bey amca. Çocuğa dokunma.
E ama o...
Şşş. Dokunmayacağınız. Hiçbiriniz çocuklara dokunmayacağınız. Anladın?
Anladım. Özür dilerim. Bu iş benim için çok önemli. Hiçbir şeyin buna engel olmasını istemiyorum.
Olmaz. Merak etme sen.